Merhaba çocuklar. Bugün şiirde ana duygu ve şiirde konu başlıklarını ele alacağız. Hadi başlayalım. Şiirin anlatmak istediği temel duygu ana duygudur çocuklar. Yani şiiri okuduğumda ben ne hissediyorum? Bende uyandırdığı duygudur. Şiirde üzerinde durulan duygu yani konu ise şiirin konusunu belirler. Mesela iki tane örneğimiz var. Sevincimi, üzüntümü paylaşırsın hep benimle. Arkadaşlık ne güzel. Gel can arkadaşım gel. Evet, burada mesela arkadaş sevgisinden bahsetmiş. Bu arkadaş sevgisi bu şiirin ana duygusunu belirtir. Konusu ise arkadaştır. Diğerine bakalım, diğer örneğimize. Vatan millet sevgisi iter bizi ileri. Kahraman Türk milleti asla kalamaz geri. Buradaki ana duygum vatan ve millet sevgisi. Konusu ise vatan ve milletten bahsediyor değil mi? Süpersiniz çocuklar. Hadi o zaman örneklerimize başlayalım. Şimdi örneklerimize başlarken çocuklar ana duygumuzu buraya bırakıyoruz ve konumuzu da böyle bırakıyoruz. Evet. Öncelikle bakalım şiirimizden başlayalım. Cumhuriyet bizlere armağandır atadan. Egemenlik sesleri yükseldi Ankara'dan. Evet, bu şiirimin buraya bırakalım. Evet, bu şiirimin ana duygusu nedir? Ana duygusu Cumhuriyet sevgisi. Bu şiirimin konusu ise Cumhuriyet. Süpersiniz. Devam edelim bir sonraki örneğimizden. Orman memleketin süsü, hem ufağı hem irisi, her dalında bir kuş sesi, ormandaki varlığa bak. Evet, buradaki ana duygum orman sevgisi. Konusu ise orman. Süpersiniz. Peki devam ediyoruz diğer örnekle. Her annenin var değeri, kalbimizde onun yeri. Sevgisinin sonu yoktur. Annelerin hakkı çoktur. Evet. Buradaki şiirimin ana duygusu sizce nedir? Ana duygusu, süpersiniz. Anne sevgisi ana duygusu iken anne ise bu şiirimin konusunu oluşturur çocuklar. Süpersiniz. Peki bir sonraki örneğimizden devam edelim. Sözlerin ışık bize, örneksin hepimize. Saygı, teşekkür size, sevgili öğretmenim. Evet, buradaki ana duygu nedir çocuklar?
Buradaki ana duygu, evet harika, öğretmen sevgisi. Bahsedilen konu ise öğretmen. Harikasınız. Örneklerimize devam ediyoruz. Uyu, eğlen ve dinlen, güzel, dengeli beslen. Kazanırsın güç kuvvet, sağlığına dikkat et. Evet, ana duygumuza bakalım hemen. Ana duygumuz acaba nedir? Sağlığın önemi. Süpersiniz. Bahsedilen konu ise sağlık. Harikasınız. Örneklerimize devam ediyoruz. Bir sonrakine bakalım. Verimli toprağıyla, merası ovasıyla, karşıdaki dağıyla çok güzeldir bizim köy. Buradaki evet ana duyguya hemen bakalım. Ana duygu köy sevgisi. Bahsedilen konu ise köy. Harikasınız. Devam edelim. Evet, bir sonraki örneğimize bakıyoruz şimdi. Vakitli yat, erken kalk, çok dikkat et zamana. Ne güzeldir çalışmak, dinçlik verir insana. Buradaki ana duygu nedir çocuklar? Buradaki ana duygu, evet, çalışmanın önemi. Süpersiniz. Konusu ise çalışmak. Harikasınız çocuklar. Evet, örneklerimize devam ediyoruz. Tutunduğum bir dalsın sen, dudaklarımda balsın sen. Doyumsuz bir masalsın sen, dinlerken coşarım Türkçem. Evet, burada bahsedilen ana duygu Türkçe sevgisi. Harika. Konu ise Türkçe. Süpersiniz. Evet, son örneğimize bakıyoruz şimdi çocuklar. Son örneğimize bakalım. Güneş yine can verir sulara, topraklara. Yer gök sevinç içinde kavuşurlar bahara. Buradaki ana duygumuz, evet, bahar sevgisi. Konumuz ise bahar. Harikasınız çocuklar. Kendinize iyi bakın.